Burak geldi o noktaya. Yunus Dursun ceza alanının içine doğru geliyor. Salih Dursun'un bir sakatlığı var. Bir temas yok ama tek ayağının üzerine dengesiz düştü sanıyorum Salih Dursun, 34 yaşında. Saha içindeki pozisyonla ilgili bir inceleme var. O nedenle henüz karşılaşma başlamış değil ve VAR incelemesi tavsiye ediliyor Yunus Dursun'a. VAR odasında Erkan Özdamar'a vardı Turgut Doman. Az önceki pozisyonla ilgili olarak maçın hakemi Yunus Dursun'a bir izleme tavsiyesi geldi. Evet, pozisyon incelendi. Tüm futbolcuların yanından uzaklaşması istedi ve penaltı noktasını gösteriyor Yunus Dursun. Yunus Dursun penaltı noktasını gösteriyor. Yunus Dursun düdüğünü çaldı. Kakuta geldi. Kakuta vurdu, top filelerde. Sakaryaspor öne geçiyor. Gol Kakuta. 15. dakikada VAR incelemesinin sonrasında gelen penaltı kararı 16. dakikada Demokratik Kongolu Kakuta topu filelere gönderiyor ve Sakaryaspor Emre Gökdemir İnşaatı Ankara Keçiörengücü karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. İşte gol anı tekrar ekranlarınıza yansıyor. Bu Kakuta'nın sezon başından bu yana 8. golü.